Aselsan grafiğinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan 75 bölgesine çok yaklaştığını ve o bölgeyi test ederek bir sonraki hedef bölgesi olan şablon bölgemizin üst bölgesi 78-50 bölgesine kadar da bu tepkisel hareketi devam ettirme ihtimalini oluşturabilir ve 78-50 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan 82-75'e kadar bu yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettireceği şablon durumunun tepkisel hareketini sürdürüyor. Bu bölgelerde kısa geri çekilme durumlarında ara destek bölgesi olan en önemli destek bölgesi 71-50 gözüküyor ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 68-25 bölgesine kadar kısa geri çekilme durumları oluştursa da bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürecektir. Özellikle kesin stop bölgemiz olan 65-15 bölgesi en önemli destek bölgesi. Bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece yükselişleri kanal bölgesinin üst noktası olan 82-75'e kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ereğli grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 28.50 yakın hedef bölgemiz için bu bölgede yapmış olduğu güç kazanma durumunu sürdürdüğünü ve 25.50 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş yaparak 24.25 bölgesindeki kesin stop bölgemize yaklaşmış. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki destek bölgesi olan 23.50 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan kısada yapmış olduğu dip bölge 22.75'e kadar devam etme ihtimalleriyle 24.25 altında kapanışlar oluşursa karşılaşılabilir. Bu bölge altına geçişler oluşmadan yapacağı ilk tepkisi hareketlerde 25.50 üzerinde kapanışları sağlayarak yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde geçiş sağlayıp ara direnç bölgesi olan 26.15'i test ederek kısada yapmış olduğu zirve ve şablon bölgemizin üst noktası olan 28 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirerek yakın hedef bölgemiz olan 28.50 bölgesini test etme ihtimalini oluşturup 28.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Garanti Bankası grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 130 bölgesini test ettiği bölgede üstünde kapanışları sağlayarak haftayı kapatmış ve hızlı bir tepkisel hareketle beraber de yakın hedef bölgemiz olan 140 bölgesine doğru bu tepkisel hareketi gerçekleştirip şablon bölgemizin ara direnç bölgesi üzerine çıkış sağlayarak geri çekilse de bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarının yarı yarıya stop bölgemiz olan 125.15 ve kesin stop bölgemiz olan 120 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturucu bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Ve bu bölgede 133 üzerinde yapacağı kapanışlarla da yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 137 ve yakın hedef bölgemiz olan 140 bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 145 bölgesine kadar da bu yükselişleri taşıyabilir. Kardemir'de 30 yakın hedef bölgemizi test etmişti ve o bölge üzerinde kapanışları sağladıktan sonra bir sonraki hedef bölgemiz olan 32.50 bölgesine tepkisel hareketleri gerçekleştiremeden geri çekilme güç kazanma durumu oluşturdu ve yarı yarıya stop bölgemizden 27.80 bölgesinde tutunmayı sağlamaya çalışıyor ve bu bölgede tutunarak yapacağı ilk tepkisel harekette ara direnç bölgesi olan 28.75 üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra tekrar bir önceki hedef bölgemiz olan 30 bölgesini test ederek yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini çoğaltıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi en önemli direnç bölgesi olan 31.75'e doğru bu tepkisel hareketleri devam ettirerek 32.50 hedef bölgemizi test etme ihtimalini gerçekleştirdikten sonra kanal bölgesinin üst noktası olan 35.50'ye kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir. Şayet yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 26.30 bölgesini önemsememiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge ve en önemli destek bölgesi olan 25 bölgesinde test etme ihtimali oluşabilir. 25 bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek öncelikle 24 ve daha sonra da yapmış olduğu dip bölge olan 21 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.
Petkim grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan 17.95 bölgesinde tutunmayı sağlayarak kısa bir tepkisel hareketle haftayı kapatmış ve 21.50 yakın hedef bölgemize doğru bu yükselişleri sürdürme ihtimali oluşturacağı tepkisel hareketi sürdürerek öncelikle ara direnç bölgesi olan 18.85 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 20-25 bölgesine kadar oluşturacağı bir tepkisel hareketle beraber yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturarak öncelikle yakın hedef bölgemiz olan 21.50 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 22.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 17.95 bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve o bölgede tutunmayı sağladığını görüyoruz. Tekrar bu bölge altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve ara destek bölgesi olan 17.50 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra 16.50 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Türk Hava Yolları 310 yakın hedef bölgemiz için tepkisel hareketleri devam ettirse de ara direnç bölgesi olan 300 bölgesi üzerinde kapanışları tekrar sağlaması gerekiyor. 300 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizi ve yakın hedef bölgemiz olan 310 bölgesini test edip üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıp kanal bölgesinin üst noktası olan 350 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Bu bölgede 300 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa ara destek bölgesi olan 280 bölgesi en yakın destek bölgesi olarak gözüküyor. 275 bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve 262.50 bölgesi de kesin stop bölgemiz ve en önemli destek noktası. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan 250 ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 225 bölgelerine kadar dahi devam edecek geri çekilmelerle karşılaşılabilir.
Tekfen grafiğinde geri çekilme güç kazanma durumlarını devam ettirerek kesin stop bölgemiz olan 70.90 altında haftayı kapattığı için bir sonraki destek bölgelerini ve yarı yarıya stop bölgesi olarak 68.10 ve şablon bölgemizin alt destek ve en önemli destek bölgesi olan 65.75 bölgesini ikinci kesin stop bölgemiz olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumu devam ederse kanal bölgesinin ve en önemli destek bölgesi olan 60 bölgesine kadar da devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgemiz olan 65-75 bölgesi altına geçişler oluşmadan tekrar yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerle öncelikle bir önceki kesin stop bölgesi olan 70-90 ve ara direnç bölgesi olan 73-15 üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlar oluşursa şablon bölgemizin üst noktası olan 76 bölgesini test edebilir ve 76 üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan 80 ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 84.30'a kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tüpraş grafiğinde 142.50 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizi test ettiğini görüyoruz ve o bölgeye yakın hareketleri devam ettirdiği için yarı yarıya stop bölgemiz olan 146.30 üzerine çıkışlar sağlanmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden 142.50 altında kapanışlardan sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun özellikle şablon bölgemizin alt destek noktasından 137.50 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin en derin düzeltme bölgesi olan kanal bölgemizin alt destek noktası 125 bölgesine kadar da devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 146.30 ve ara direnç bölgesi olan 148.50 üzerinde kapanışları mutlaka yapması gerekiyor. Ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan 153 bölgesini test edebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yakın hedef bölgemiz olan özellikle yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini arttıracağı 160 bölgesine kadar da bu yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.